Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yiyenlerin mutlaka bir daha yemek isteyeceği, hem çok kolay hem de çok lezzetli olan irmik sarma tarifini paylaşmak istiyorum. Malzemeler: bir su bardağı irmik, bir su bardağı süt, bir su bardağı toz şeker, bir çay bardağı mozzarella, bir adet damla sakızı. Arasına sürmek için kaymak ve kakaolu fındık kreması. Dışını bulamak için Hindistan cevizi. Yapımına geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, zile basarak da yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. İlk olarak uygun bir tencerenin içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı toz şeker ve bir su bardağı sütü alalım. Orta ateşte ocağa alıp karıştırarak pişirmeye başlayalım. Koyulaşmaya başlayınca bir adet damla sakızını da ilave edip tekrar karıştırmaya devam edelim. İyice koyulaşıp kıvam aldığında ocağın altını kapatıp bir çay bardağı mozzarella peynirini de ilave edip güzelce karıştıralım. Karıştırma işlemi bittikten sonra yağlı kağıdın üzerine alalım. Üzerine tekrar yağlı kağıt alıp soğumadan ince olacak şekilde yarım santim kalınlığında açalım. İstediğimiz inceliği elde ettikten sonra üzerindeki yağlı kağıdı kaldırıp içine kaymak sürelim. Dilerseniz içine kakaolu fındık kreması, fıstık ezmesi, fındık ezmesi, marmelat gibi farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Kaymağı sürdükten sonra iki kere çevirip rulo yapalım ve kenarından güzelce keselim. Ben verev kestim. Siz de dilediğiniz şekilde kesebilirsiniz. Kesme işlemi de bittikten sonra bütün tatlılarımızı Hindistan cevizine bulayalım. Dilerseniz benim gibi kaymağın üzerine kakaolu fındık kreması sürüp sevdiğiniz kuru yemişi de ekleyebilirsiniz. Hatta içine çilek ve muz da kullanabilirsiniz. Tadı gerçekten çok güzel ve çok hafif olan bu tatlıyı mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bu arada kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilir, zile basarak da yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bakmak isteyenler için tarifi açıklamalar kısmına ekliyorum. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.